Çorum ve civarı Hititlilerin önemli bir merkezi olmuş. Birkaç başkentlerini de bu bölgede kurmuşlar. Alacahöyük de Hititlilerin önemli yerleşim yerlerinden biri. Bu antik kentte yapılan arkeolojik kazılar Atatürk'ün emriyle başlatılmış. Başvurduğum kaynaklar buranın Kalkolitik çağda önemli bir merkez olduğunu, erken Tunç çağına ve Hitit dönemine kadar burada sürekli yerleşim bulunduğunu belirtiyor. Bölgede en çarpıcı buluntular Hatti hükümdarlarına ait 13 kral mezarında bulunmuş. Önemli Hitit izlerinden biri de Yazılıkaya. Boğazköy harabelerinin yakınındaki Yazılıkaya, Fransız gezgin ve bilim adamı Texier tarafından 1834'te keşfedilmiş. Yazılıkaya Açık Hava Tapınağı'nda taşların üstünde resmedilen Hitit tanrılarının heykellerini görüp de büyülenmemek elde değil. Boğazköy veya antik çağdaki ismiyle Hattuşa, Anadolu'da ilk kez organize bir devlet kuran Hititlilerin başkenti. Engebeli bir arazi üzerine kurulmuş bu muhteşem tarihi mekanın üstünde süzüle süzüle uçuyorum. Kentin merkezindeki büyük kale, imparatorluğun özel evleri, büyük mabet, ticaret yerleri. Kuş bakışı görüntüler muhteşem. Bölge 1986 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmış. Burada bulunan kalıntılar Boğazköy Tarih Milli Parkı'nın temelini oluşturuyor. Bence burası dünyanın en önemli açık hava müzelerinden biri. Her köşede insanı şaşırtan, büyüleyen bir esere rastlamak mümkün. Tarihçiler Hattuşa ve Hitit İmparatorluğu'nun keşfini arkeoloji tarihinin en önemli olaylarından biri olarak kabul ediyor. Dış surların 6 kilometre uzunluğunda olduğu düşünülürse Hattuşa'nın ne kadar büyük bir alana kurulduğu tahmin edilebilir. Notlarımda kente 6 veya 7 kapıdan girilebildiğini yazmışım. Surların batısında yer alan ve aslan figürleriyle süslenmiş olan Aslanlı Kapı, kentin önemli giriş noktalarından birini oluşturuyormuş. Kapının İsa'dan önce 14. yüzyıldan kalma olduğu belirtiliyor.
Not defterime Kral Kapısı'nın İsa'dan önce 14. yüzyılın başından kalma olduğunu yazmışım. Bu kapı adını sol pervazdaki hava tanrısı Teşup figüründen alıyor. Buradaki kabartma beton bir kopya. Orijinali ise Ankara'daki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde bulunuyor. Hattuşa, devrinin modern yerleşim yerlerinden biriymiş. İyi korunmuş surların çevrelediği kentte su ihtiyacını karşılayabilmek, sürpriz kuşatmalara dayanabilmek için baraj bile düşünülmüş. Ana tapınağın güneybatısında ortaya çıkarılan ikinci tapınak bir avlu etrafına sıralanmış yaklaşık 100 odadan oluşuyor. Büyük tapınak aynı zamanda Hattuşa'nın idari merkezi olduğundan bu binanın rahipler, tapınak görevlileri, tapınağın işlerini gören işçiler ve zanaatkarlar tarafından kullanıldığı sanılıyor. Kanalizasyon oluklarına bakılırsa tapınağın sağlam bir altyapısı varmış. Boğazköy kazı alanında da çalışmalar hala sürüyor. Burada vurulan her kazma o döneme ait bir buluntunun gün yüzüne çıkmasına sebep oluyor. Arkeoloji sabır isteyen bir bilim dalı. İğneyle kuyu kazar gibi milim milim bir çalışma. Kazılıyor, çıkarılıyor, temizleniyor, birleştiriliyor. Tarihe dokunmak zevkli bir şey olsa gerek. Buranın şimdiki adı Ortaköy. Hititliler döneminde ise Şapinova. Hititlilerin başkentlerinden biri. 1990 yılında yapılan kazı çalışmaları sonunda bazı yapılar gün ışığına çıkarılmış. Bu binalarda şu ana kadar Hitit arşivlerine ait sayıları 4000'i aşan çivi yazılı tablet bulunmuş. Bu tabletler deşifre edildikçe o döneme dair pek çok bilgiye ulaşılıyor. Eski başkentin buluntuları arasında gezinirken o dönemin seslerini duyar gibi oldum.